Tam sayılar çocuklar e, sıfırdan başlayıp sonsuza doğru ve sıfırdan aşağıya sonsuza doğru giden sayılardır. Diyor dedik değil mi?
Evet hocam.
Sağa doğru gittiğimiz zaman bir, iki, üç, dört. Buna yola çıkarak pozitif tam sayıları topladığınız zaman işlemin sonucu tekrar pozitif olur. Sen o borcunu ödediğin zaman ne kadar paran kalır?
Hocam bir lira.
bir lira kalır. Ne yaptık çocuklar?
beş ile dörtü çıkarıyoruz.
Arkadaşlar bugün e, size siber zorbalıkla ilgili bir ders anlatacağız. E, siber zorbalık nedir? E, kimler yapar? Ya da?
Özel bilgilerimizi internette paylaşmamalıyız.
Kesinlikle öyle.
Ben de.
E, onlar ister sizden. Bu bilgileri sizden isteyecekler. Şimdi e, gittiğiniz her yerde kullandığınız, kullanacağınız her web zorbalığa en çok uğrayan yaşlar sizin yaşlarınız. Sizin şu andaki yaşlarınız. on ila on altı yaş arası insan siber zorbalığa uğrama şansınız diğer insanlara göre yüzde otuz daha fazla.
Hocam ama hepimizin yaşı aynı.
Siz daha fazla mağdur oluyorsunuz. Bilgilerimizi vermemeliyiz. Fake olduğunu düşündüğümüz hesaplara bilgilerimizi vermemeliyiz. Hareketlerle karşılaştığımız zaman eee, en öncelikli görevlerimizden biri de ailemizdeki herhangi birini uyarmak.
Sanat olabilir, hastane olabilir, tıp olabilir. Diğer soruyu kim çözecek?
Gerçek. Gerçek.
Yap Ramazan.
Kardeşim sayıları yüzler basamağına kadar öğrendi hocam, terim anlamı.
Hangisi, neden terim anlam? Gerçek anlamda kullanılmamış bu yandı. Gerçekten yanmıyoruz değil mi? Diğer örneği kim yapacak?
Davranışlarıyla onu kırdı.
Evet.
Evet.
Hangi anlam?
Cam mecaz.
Hangisi mecaz anlam?
Cam kırdı.
Hangisi seninki terim anlama getirdi biz? Kiz. Hangi anlam, hangi alanda? Tıp alanında. Aferin.